Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. altıncı ve son videomuzla beraberiz. Bu derste sizlerle sınıf yönetiminde istenmeyen davranışları önleme yollarımız, sınıf yönetiminde istenmeyen davranışı ortaya çıkmadan ne yaparsak engelleriz, bunlara bakacağız ve ekstra olarak sınıf kurallarını belirlerken neleri işe koşmalıyız, hangi ölçütlere göre sınıf kuralı belirlemeliyiz, tek tek bunları ele alacağız ve böylelikle sınıf yönetimini bitirmiş olacağız. Gelin beraberce bir bakalım. Arkadaşlar, İstenmeyen davranışı önleme yolları bize sınavda her yıl bir tane soru getiren bir başlıktır. iki bin yirmi dört yılında yine sordu. Şimdi bu başlıkta siz bazen kendi yorumlarınızı katarak yanlış yapabiliyorsunuz. Onun için burayı dikkatlice dinlemeniz gerekiyor. Ö S Y M'nin bizim yorumumuza ihtiyacı yok. Neyse onu yapmalıyız. Arkadaşlar ben bunu iki şekilde ele alacağım. Şöyle şuradan mavi kalemi bir seçeyim. Heh. Sorun çıkmasını engelleyici etmenler ve istenmeyen davranışları önleme yolları diyeceğim. Soruyu daha çok Ö S Y M bu taraftan soruyor. Buradan sözel olarak bahsetmemiz yeterli. Sorun çıkmasını engellemek için ilk videodan beri bahsettiğim planlama işi. Planlı, programlı bir şekilde derse girersem hem zaman tuza-, tuzaklarını engellemiş olurum, hem de ne yaparım? Ben istenmeyen davranışların çıkmasını engellerim. Aktif katılımı sağlamak, öğrencilerin derste aktif olmasını sağlayacak yöntemler, teknikler kullanmam, kullanmam sorun çıkmasını engeller. Davranışlarımızda tutarlı olmak, yani bir öğrenci, bak şunu yapıyoruz biz öğretmen olarak, bir öğrenci bir istenmeyen davranış sergiliyor. Buna çok kızarak başka bir öğrenci aynı davranış sergiliyor, ona hiç kızmıyorsun. Burada tutarlı olmazsak sorun çıkmasını engelleyemeyiz. Kontrollü öğretmen uygulamaları yapmalıyız ve sınıf kurallarını belirlemeliyiz arkadaşlar. Bak, ben size sınıf yönetimi modellerini anlattım. Sınıf yönetimi modellerinde bir model vardı. Neydi o modelin adı? Önlemsel model. Ben önlemsel model ile ne yapıyordum? Sınıf kurallarını önceden belirliyordum. İstenmeyen davranışlar ortaya çıkmadan önce önlem alıyordum. Peki hocam, ben bu sınıf kurallarını nasıl belirlemeliyim? Bu sınıf kuralları nasıl olmalıdır? Hadi gel beraberce bir bakalım.
Arkadaşlar bak. İlk dersten bu yana söylüyorum. Biz şu anda çağdaş sınıf yönetimi anlayışını benimsiyoruz. Çağdaş sınıf yönetimi anlayışında öğrenci merkezdedir. Demokratik bir sınıf ortamı, olumlu bir sınıf iklimi oluşturmayı amaçlamalıyız. Ve biz çağdaş sınıf yönetiminde kuralları öğrencilerle birlikte oluştururuz. Genelde ben sınıfımda kuralları oluştururken ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle yapıyorum. Sınıfımda kuralları oluştururken öğrencilerle beraber beyin fırtınası yaparak kuralları tahtaya yazıyorum. <coughs> Soruyorum işte, diyorum ki arkadaşlar ne olmalı kural? Herkes fikir beyan ediyor. Bu fikirlerin tamamını tahtaya yazıyorum. Ardından içinden aynı olanları eliyorum ve törpüleyerek bir sınıf kuralı listesi oluşturuyorum. Listeyi oluşturduktan sonra öğrencilerin de içerisinde kendi belirlediği kurallar olduğundan dolayı kendilerine aidiyet hissetmeleri adına gelip bu kuralları tek tek yazıyorum. Yazdıktan sonra altına öğrencilere imza attırıyorum ve sınıfın görünen bir yerine asıyorum. O zaman neymiş? Sınıf kurallarını öğrencilerle birlikte belirliyoruz. Ama, ama sınıf kurallarını belirlerken biz kurallara uyulmadığında yapılacak yaptırımları da belirlemeliyiz. Mesela ne? Mesela ne? Yere çöp atma. Çöpünü çöp kutusuna atmalısın diye bir sınıf kuralı belirledim. Tamam mı? Çöpünü çöp kutusuna atmalısın diye bir sınıf kuralı belirledim. Bu kurala uyulmadığında ne yapılacağını da o anda belirlemek zorundayım. Neden? Çünkü öğretmenin objektif davranabilmesi için kural belirlendiğinde yaptırımı da belirlenir. Ben kuralları öğrenciyle birlikte belirlerken yaptırımda, yaptırımda öğrenci yer almaz. Yani kuralları öğrenciyle beraber belirliyorum ama yaptırımlara öğrenciyi müdahil etmiyorum arkadaşlar. Başka ne yapıyorum? Kurallar sade, açık ve anlaşılır olmalıdır. Kurallar olumlu bir ifade içermeli ve yapılması gerekeni söylemeli. Bak şurası, şu madde çok önemli. Yapılması gerekenden kasıt ne hocam? Bak canım, bak şimdi. Şuradan kırmızımı alayım. Ben öğrencinin yapmasını istediği ifadeyi sınıf kuralı olarak belirlerim. Yani örnek bir sınıf kuralı. Çöpünü çöp kutusuna Atar. Ya da atmalısın. Atar da olur. Tamam. Bak, öğrencinin yapmasını istediğim davranışı ben belirttim. Çöpünü çöp kutusuna atar. Ne yapsaydım yanlış olurdu? Çöplerinizi yere atmayınız demem yanlış bir sınıf kuralı olurdu. Öğrencinin hangi davranışı yapmasını istiyorsam onu sınıf kuralı olarak belirleyeceğim. Bu altın değerinde bir maddedir. Sınıf kurallarımız ne olmalı? Sayıca az olmalı arkadaşlar. Çok fazla böyle öğrencilerin kavrayamayacağı kadar sınıf kuralı olmamalı. Az sayıda sınıf kuralı olmalı ve az önce bahsettiğim gibi sınıf kuralları sınıfın görünen bir yerine asılmalıdır. Öğrencinin aklına gelmediğinde, unuttuğunda görebileceği bir yerde olmalıdır sınıf kuralları. Çocukların gelişim özelliklerine uygun olmalıdır. Yoruma açık olmamalı, herkes tarafından aynı şekilde anılmalı. Yani çöpünü çöp kutusuna atmalısın. Bunun yanı sıra, bunun yanı sıra kurallar uygulanabilir olmalı. Kuralların yaptırımı olmalı ve yaptırımlar önceden belirlenmeli. Bak bu çok önemli. Yaptırımda kim yoktu? Yaptırımda öğrenci yoktu arkadaşlar. Ve Milli Eğitim'in kuralları dışında bir kural olmamalıdır, çelişmemelidir diyoruz. Burada bizim için önemli olan maddeler hangileri? Yıldızlıyorum. Öğrenciyle birlikte kural belirliyoruz. Kurallar öğrencinin yapmasını istediğimiz davranışı içeriyor. Kuralların sayısı az oluyor. Kurallar belirlendiğinde yaptırım da belirleniyor ama yaptırımda öğrenci yer almaz. Lütfen sınıf kuralı mevzusuna dikkat edin. ÖSYM daha önce sordu, tekrar sorabilir. Nasıl sordu hocam daha önce? Şöyle yaptı. Dedi ki aşağıdaki kurallardan hangisi yanlış ifade edilmiştir? beş tane seçenek vermişti. beş seçeneğin dördünde öğrencinin yapmasını istediğimiz davranış yer alırken bir tanesinde öğrencinin yapmamasını istediğimiz davranış yer alıyor. Yani dört tane de olumlu ifade varken bir tane de olumsuz ifade vardı. Yani bana hangi maddeden? Aha da burada, aha bu, bu maddeden bana soru sordu arkadaşlar. Tekrar sorar. Sınıf kuralları önemli bir husustur ve önlemsel model kapsamında Önlemsel model kapsamında ele alındığını unutmayalım. Ben yazmadım mı önlemsel model diye? Yazdım diye biliyorum da yok oldu. Heh. Sınıf kuralı, ha bir üste yazdım. Bir üste. Bak şurada. Hı.
Sınıf kurallarını önlemsel model kapsamında oluşturuyoruz. Lütfen bunu da unutmayın. Tamam. Bunlar neydi? Sorun çıkmasını engelleyici etmenlerdi. Buradan bana hangisini soruyordu? Sınıf kurallarıyla alakalı soru soruyordu. Geldik işin daha cafcaflı kısmına arkadaşlar. İstenmeyen davranışlar ortaya çıktığında ben ne yapacağım? Nasıl bunu önleyeceğim? Çeşitli yollarımız var. Problemi anlama, görmezden gelme, sözsüz, sözlü uyarı yapma, görev sorumluluk verme vesaire vesaire. Şimdi burada şöyle bir e, kararsızlığa düşüyorsunuz. Şöyle bir çelişkiye düşüyorsunuz. Hocam önce görmezden mi gelinir? Hocam önce öğrenciyle mi görüşülür? Arkadaşlar bakın, bunların hiçbirinin belli bir sırası yoktur. Sadece birinci ve sonuncu bellidir. Sadece birinci ve sonuncu bellidir. Bak. İlk olarak problemi anlarım, en son olarak yaptırım, uygularım. Sadece bu ikisi bellidir. Arada kalanlar değişkenlik gösterebilir. Neye göre? Davranışın niteliğine göre. Peki ne yaparsam görmezden geleceğim, ne yaparsam sözlü uyaracağım. Hadi gel bunlara beraberce bir bakalım. Arkadaşlar, istenmeyen davranışlar ortaya çıktığı zaman öncelikli olarak yapmam gereken şey ne? Bak, bir tane e, güzel bir kısa filmden kesit vardı arkadaşlar. Güzel bir kısa filmden kesit vardı. Bilmiyorum denk geldiniz mi? Şöyleydi. Bir sınıftan bahsediyor. Öğretmen, bir öğrenci var. Öğretmen derse başlıyor, bu öğrenci geç kalıyor. Öğretmen derse başlıyor, bu öğrenci geç kalıyor. Bir gün, iki gün, üç gün ve öğrenci her derse geç kaldığında öğretmen bu öğrencinin eline cetvelle vuruyor, sonra geç yerine otur diyor. Her derse geç kaldığında. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün bu iş böyle sürüp gidiyor. Tamam mı? Ardından bir gün öğretmen kendisi de geç kalıyor. Kendisi de geç kalıyor. Okula doğru giderken bakıyor ki bu geç kalan çocuk tekerlekli sandalyede olan engelli kardeşini götürüp başka bir yere bırakıyor. Ondan sonra okula geliyor. Geç kalmasının sebebi kardeşini bir yere bırakmasıymış. Kardeşini başka bir yere bırakıyor. Ondan sonra okula geldiği için geç kalıyor. Bundan dolayı öğretmen bunu görüyor, okula gidiyor. Ardından işte çocuktan özür diliyor, çocuktan af diliyor. Bunun başka bir örneği de vardı. Onda da şu vardı.
Yine bir öğrenci sürekli geç kalıyor. Öğretmen bu geç kalan öğrenciye aynı dediğim şekilde her geldiğinde dövüyor, yerine oturtuyor, dövüyor, yerine oturtuyor. Meğerse bir süre sonra anlaşılıyor ki bu öğrenci diğer sabahçı kardeşinin okuldan eve gelmesini bekliyor. İkisinin bir tane önlüğü var. Sabah o giyip önlüğü okula gidiyor. Öğlen o okuldan geliyor. Kardeşi önlüğü giyip okula gidiyor. Yani önlükleri olmadığı için o çocuğun geç kaldığı anlaşılıyor. Öğretmen yine ne yapıyor? Pişman oluyor. Ben çocuğa istenmeyen davranışta herhangi bir karşılık vermeden önce ilk yapmam gereken şey nedir biliyor musunuz? İlk yapmam gereken şey problemin nedenini, problemin kaynağını anlamaktır arkadaşlar. Problemin nedenini, kaynağını anlamadan ben hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Önce problemin nedeni, kaynağı anlaşılır. Nedeni kaynağı anlaşıldıktan sonra ne yapılacağına karar verilir. Nedeni kaynağı anlaşıldıktan sonra ne yapılacağına karar verilir. Buna yönelik olarak görmezden gelebilirsin. Hocam hangi davranışları görmezden geleceğim ben? Bak, davranış ilk defa sergileniyorsa, davranış dikkat çekmek için yapılıyorsa, davranış öğrencinin gelişim özelliklerinin bulunduğu gelişim döneminin bir gereği ise bu davranış görmezden gelinebilir. Veya veya dersin akışını olumsuz etkilemiyorsa yine bu davranışı ne yapabilirim? Görmezden gelebilirim. Unutma, ön koşulum neymiş? Davranış ilk kez sergileniyorsa, basitse, kişisel bir davranışsa, öğrencinin gelişim özelliğinin bir gereği ise ben bunu görmezden gelebilirim. Ama bir davranış ilk kez sergileniyor dahi olsa, dersin akışını olumsuz etkilediği an görmezden gelemezsin. O zaman ne yapacağım hocam? O zaman nasıl bir karşılık vermem gerekiyor? O zaman başka yöntemlere başvuracaksın. Bak ne yaparım? Sözsüz uyarı yaparım. Sözsüz uyarı. Sözsüz uyarıyı ben nasıl yaparım? Şunu bir düzelteyim. Şunu bir düzelteyim. Hı. Şöyle tamam mı?
İçe doğru yapın hocam. Tamam.
Tam tersi. Bunu mu içe sokayım?
O, o kısım içeride. Aynen.
Tamam. Şimdi?
Göz alın. Şu an iyi.
Tamam. Bak.
Sözsüz uyarı yaparım. Sözsüz uyarıyı nasıl yaparım? Göz teması kurarak, fiziksel yakınlık sağlayarak, dokunarak, sessiz kalarak. Burada bir hiyerarşi vardır arkadaşlar. Burada bir hiyerarşi vardır. Ben baktım ki öğrenci istenmeyen bir davranış sergiliyor. E bu ilk defa yaptığı bir şey değil, basit bir şey değil. Dersin akışını olumsuz etkilemiyor. Ne yapacağım? Önce öğrenciyle göz teması kuracağım. Baktım ki göz teması işe yaramıyor. Fiziksel yakınlık sergileyeceğim. Fiziksel yakınlıktan kasıt şu değil. Yani gideyim öğrencinin kafasına vurayım falan değil. Fiziksel yakınlık ne? Gidersin, sırasına yakın durursun, masasına yaklaşırsın. Fiziksel olarak varlığını hissettiriyorsan fiziksel yakınlık kurmuşsundur. Başka ne yapacağım? Dokunacağım, dokunacağım ama öğrenciye değil. Masasına dokun, sırasına dokun, hissettir onu. Bu da olmazsa sessiz kalacağım. Genellikle sessiz kalma davranışı bireysel olarak yapılmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü hani bir kişi istenmeyen davranış sergiliyor. Ne yapacağım? Bir kişi istenmeyen davranış sergiliyor diye bütün sınıfın dersini verip susacak mıyım? Hayır. Hatırlayın, öğretmenler gelirlerdi. Gelirdi sınıftan içeriye, geldi sınıftan içeriye girerdi. Şöyle tahtada beklerdi. Susup dururdu. Neden? Çünkü istenmeyen davranışı engellemek için sessiz kalma yöntemi gruba yönelik olarak yapılan bir yöntemdir. Bireysel olarak yapılmaz. Sözsüz, sözsüz uyarımı yaptım. Sıra geldi sözlü uyarıya. Bak, sözlü uyarıyı neden yapıyorum? Sözsüz uyarılarımın tamamı geçersiz kalırsa, işe yaramazsa ben ne yapacağım? Sözlü uyarı yapacağım çocuklara. İlk olarak yapacağım sözlü uyarı ne? Kuralları hatırlatmak arkadaşlar. Peki ne zaman sözlü uyarı yaparım ben? Bir davranışı ders içerisinde sürekli tekrar ediyorsa ben o vatandaşa, o bireye ne yapmalıyım artık? Sözlü uyarıda bulunmalıyım. Başka ne var hocam? Görev ve sorumluluk verme var. Arkadaşlar görev ve sorumluluk verme şöyle. Genellikle yerinde durmayan zıpır öğrencilere uygulanır bu. Nasıl mesela? Benim bir öğrencim vardı. Bu öğrenci ders esnasında hiperaktifti, duramıyordu yerinde. Yani çocuk durmuyor, olmuyor. Bir türlü derse odaklanamıyor. Ne yapalım, ne yapalım? Görev ve sorumluluk verelim. Çünkü görmezden gelebileceğim bir davranış değil. İlk defa sergilenmiyor. Basit bir davranış değil. E problemi anladın, çocuk hiperaktif, tamam. Sözsüz uyarı yapıyorsun, işe yaramıyor. Sözlü uyarı yapıyorsun, işe yaramıyor. Artık ne yapman gerekiyor? Bu çocuğa görev ve sorumluluk vermen gerekiyor. Dedim ki ne yapabilirim ya? Yani ne yapsam bu çocuğu ben oturtabilirim? Ne yapsam bu çocuk artık tahtaya bakıp dersi dinler? Dedim ki ben sınıfın silgisini bu çocuğa vereyim. Dedim ki oğlum Hatta hiç ismini de unutmuyorum, Yusuf. Yusuf, oğlum bu silgi artık sana ait. Bu silginin sorumluluğu sende. Artık ben sınıfa gelip tahtaya yazı yazdığımda, tahta dolduğumda sana Yusuf hadi tahtayı silelim diyeceğim. Sen gelip tahtayı sileceksin. Sen bundan sonra sınıfın tahta silme sorumlususun dedim. Ya ondan sonra hiperaktif Yusuf'tan eser kalmadı. Niye? Çünkü Yusuf kendini sınıfa ait hissetmeye başladı. Artık kendine göre bir sınıfta değer olgusu oluşturdu. Dedi ki ben tahta silme sorumlusuyum. Ben artık bir şeyim yani. Ben ders anlatıyorum, Yusuf pür dikkat izliyor. Bekliyor ki ben o tahtayı doldurayım ki Yusuf kalksın o tahtayı silsin diye. Görev ve sorumluluk verme çok ama çok işlevsel bir istenmeyen davranışı önleme yöntemidir. Başka ne var hocam? Öğrenciyle görüşmek. Bak bu en tehlikelilerdendir. En tehlikelilerden. Arkadaşlar istenmeyen davranış problemi süreklilik arz ediyorsa eğer ben öğrenciyle görüşmeliyim. Birebir görüşme yapmak zorundayım. Tamam hocam, görüşelim. Nasıl yapacağız peki bu görüşmeyi? Bakın bu tehlikeli bir şeydir. Neden tehlikelidir? Öğrenciyle görüştüğünde üzerine iftira atılabilir. Sana çamur atılabilir. Sana yalan söylenebilir. Neden? Öğrenci yani öğrenci bilemezsin ne yapacağını. Onun için öğrencimiz ile görüşürken mutlaka ya rehber öğretmeninin yanında görüşeceğiz, ya öğretmenler odasında görüşeceğiz. İkisi de olmuyor mu? Rehber öğretmenin veya öğretmenler odasında görüşmeyi kabul etmiyor mu öğrenci? Tamam. O zaman senin görüşeceğin yer neresidir? Kameraların gördüğü bir yerde görüşeceksin. Yani hiçbir öğrenciyle iki kişi baş başa yalnız kalmayacaksın. Derler ya, çamur at izi kalsın. Üzerine bir çamur atılmaması için öğrencilerle birebir görüşmelerimizi problem süreklilik arz ettiğinde kullanıyoruz. Fakat ya öğretmenler odasında ya bir rehberlik servisinde ya da kameraların gördüğü bir yerde görüşüyoruz öğrenciyle. Tamam hocam, anlaştık. Devam edelim. Geldik başka bir istenmeyen davranışı önleme yoluna. Yöntem teknik değiştirme. Arkadaşlar, yöntem teknik değiştirme de bireysel olarak uygulanmaz. Sınıfın çoğunluğunda istenmeyen davranış görülüyorsa eğer ben yöntem teknik değiştiririm. Nasıl olur hocam bu? Geldim sınıftayım. Anlatıyorum dersimi, tamam mı? Anlatıyorum. Baktım ki sınıfın çoğunluğunda böyle bir homurdanma başladı. İstenmeyen davranışlar gözlenmeye, gözlemlenmeye başladı. O zaman diyorum ki ha, demek ki ben yöntem tekniğimde bir problem var ki öğrencinin ilgisini, dikkatini derse çekemiyorum. O zaman ne yapıyoruz?
Yöntem, teknik değiştiriyoruz. Başka ne yapabiliriz hocam? Aile ve okul yönetimiyle işbirliği yapabiliriz istenmeyen davranışları önlemek için. Burası bizim için önemli bir başlıktı. Burası bizim için önemli bir başlıktı. Lütfen bu başlığa dikkat edin. Ahanda gördüğünüz şu tablodan yüzde bir milyon bir tane soru karşınıza gelecek. Lütfen ama lütfen buraya çok dikkat edin. Böylelikle sınıf yönetiminin tamamını halletmiş olduk. E, altı videoda bütün başlıklara değinmeye çalıştık. Anlattığımız kısımlardan beş sorunun beşini de yakalarsınız diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin.